Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Skyhill'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir sesi kısayım. Müzik açık kalsın. Kapat. Devam et diyelim, oyuna devam edelim. Tavsiye. Enerjini boş harcama. Turunu dikkatli düşünüp kullan. Biz patır kütür harcıyoruz. Çatır çutur harcıyoruz. Neyse. Bakalım üzerimizde neler varmış. Gıda yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bıçak yapabiliyoruz sadece. Boruyu kullanıyoruz şu anlık. Diğer elde de mutfak bıçağı var. Mutfak bıçağı. 80, 86, o 81, 81. Okey. Hemen. Hemen. Vurdun. Güzel. Ölebiliriz. Her an ölebiliriz. Evet. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bas şuna. Tertemiz düzeldik. Evet. İşe yaradı, güzel. Su. Aşağı in. Ben de nefret ediyorum. Ben de nefret ediyorum. Vur. Iska. Vur. Iska. Çiğ et. Deneyelim mi lan? Vur. Sağlam vuruyor valla. Bizi ıskalarsa kaçamayız. Şey yapamayız bundan. Geri gidelim. Yine geldi. Yine geldi. Vurdum. Vur. Vur. O nasıl ıskalıyorsun ya? 74 ıskalıyor ya. Delirmemek elde değil. Vur artık. Mutant kadını falan bırak ya. Sağlık. Bir şey kalmadı. Sağlık çantası. Bu ne istiyor? Tamam, gerek yok. Üret şunu. Kullan. Kendimize gelelim. Aha, anahtarı kullandık. Tamam, bu dostlar iyiydi. Vur. O bir şey oldu.
Anahtar düştü. Bir başarım elde ettik de o kötüydü ya görüntü. Kimyasal mimyasal elde ettik. Ha, vurduğumuz kaçanlardan, hıyarlardan birisi. Tek yedim bittin. Ha, yani yersen. Uf. Vurdun. Abi şöyle sağlık malzemesi lazım. Bırakmaz birader. Bırakmaz. Seninkiler senin hiçbir zaman yolda bırakmadı. Bırakmayacak. Bitti. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. Tamam. Tamam tamam. Bitti. Murat kanı. Sıfır bastım öylesine. Gıda. Hiçbir şey yapamıyorum. Mutfağı upgrade desek VIP. Mutfak. Çubuk lazım. Çubuk lazım. Çubuk arıyoruz. Canım yüksek. Ama ıska. Ne bekliyordun? Şu. 7. 7. Aa, 4. Vurdum. Ama çok ıska atıyor bu ya. Ne abi bu? Ne yapalım, hepsini ıskalayayım mı diyor. Zıplıyor mu bu adam? Koşuyor mu? Ne yapıyor bu? Bunny mi yapıyor bu? CSGO mu bu ya? Vur. Anahtar elde ettik. Tuğla muğla elde ettik. Çubuk gelmedi. Allah'ım yine geldi. Ben bunlardan kurtulamayacağım galiba ya. Baksana can yine gitti. %40 oldu ya. İki adam öldürdüm, 40 oldu can. Oy oy. Evet. Sağlık bas şöyle bir. Yumurta ye çiğ çiğ. Şu bozukluklarla yemek memek bir şey alalım ya. Kama kullanırız. Şunu bir indir. Bari bunu ıskalama be birader ya. Eyvallah. Şu çikolatayı bir yiyelim. Kama kullanalım. Güzel.
Vur. Çok güzel. Wow. Şov bu geliyor. Aa, gelmedi. Gel. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir sürü jetonumuz var. Boru geldi. Bir sürü jetonumuz var. Ama jeton makinesi yok. Şunun hepsini vurması çok hoşuma gitmeye başladı. Gençler. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Hadi. Hadi. Vurdum. Güzel. Antibiyotik. 5 sağlık yerine sağlık çantası şundan üret. Bir işe yarıyordur. Bu iş görecekleri düşman çıkma. Çıkmadı. Oğlum. Hiçbir şeyim yok. Allah'ım. Bunu bitirelim. Yukarı çıkalım. Şu katı kontrol edelim, yukarı çıkalım. Tek at. Ölürsün bak. Ölürsün bak, dikkat et. Evet, öleceğim. İsabetlilik ver. Kuvvet ver ve hız ver. Yukarı çık. VIP odaya. Şu. Gıda. Tereyağlı ekmek üret. 44 bu doyursun. Gıda. Başka üretebildiğim yok. Yapabildiğim de yok. Bu üretiliyor mu çubuk? Diğer. Çubuk üretiliyor. Üret. VIP oda. Üret. Gıda. Ekmek üret. Eti pişir. Eti göm. Uyu. Kaç saat uyu? Şöyle bir 4 saat uyusun hadi. Abi ekmeğimi nasıl çaldılar ya? 71 tamam. Bak en son geldiğimiz katları unutuyoruz ya, o bile çok eksiltiyor bizim şeyimizi. Hı. Çok güzel. Çok güzel.
Tebrikler. Evet. Tek de güzel. Güzel güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Geliyoruz son düzlükten. Şurada. Az kaldı az. Kola bir iç bakalım. Samatta Reis'e selam. Oo. Neyse. Hı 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 hı. Sağlık kullanalım. Vurduk. 7-4. Vurdum. Bak herhangi bir tutsa yaşayacağız. Ha. Evet. Bir tane daha kullan. Bir tane daha kullan. Tamam neyse. Yürü. Evet arkadaşlar. Bunların sesi çok iğrenç. Hemen savaşalım. Vur. Bunlar arkadaşlar kusabiliyorlar. Ve böyle zehirliyorlar. Zehri geçirmenin tek yolu da bu. Panzehir. O yüzden bundan üretmek önemli. Evet. 50 can. Ama keşke üretmese miydik ya. Bu ne? Gerek yok buna. Bir bıçak gitti. Uf, düştüler. Bayağı iyi loot geldi. Bir yukarı çıkabiliriz. O bunlar işte sıkıntılı zamanlar başladı. Of. Vur. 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 Sağ elini kullanma. Heh. Geldi. Ölme. Evet. Erken final. İyi gidiyorduk. Erken final oldu. <laughs> Bu bölüm de buraya kadarmış. O 12 dakikalık bir bölüm oldu. Erken öldük. SKYHILL ikinci bölümü burada son buluyor. Yapacak bir şey yok. Kader kısmet. Görüşmek üzere. Bay bay. Diğer bölümlerde. Erken bitti. Neyse. Tekrar oynarız.